Öğretmenin bir bildiği var. Öğretmenin öyle yapıyor.
Tahmini olan var mı? Ne?
Hadi yap, yap. Öpücük ver.
Bu arılar.
Polis arabası.
Ama küçük seni kesmez.
Bir tane almamız gerekiyor.
Sepetini
Merhabalar, ben Güliz Armutçuoğlu, çocuk gelişimciyim. Burası Oyuncak Kütüphanesi ve Eğitim Merkezi. Burada 4 bölümümüz var. Biri psikolojik danışmanlık alanı. İhtiyaç durumunda çocuğunuzla ilgili birebir seanslar alabiliyorsunuz psikoloğumuzdan randevu oluşturarak. İkinci bölümümüz kütüphane alanımız. 14 gün süreyle buradan bir oyuncak alma hakkınız var. Oyuncağı alıyorsunuz, eve götürüp oynayıp geri getiriyorsunuz. Burada bir kütüphane sistemi, kütüphanecilik sistemimiz var. Peki kimler yararlanabiliyor bu hizmetten? 0-18 yaş her çocuk yararlanabiliyor. Eğitim etkinlik alanımız var. Eğitimlerimiz, etkinliklerimiz düzenleniyor. Şu an çarşamba günleri anne çocuk atölyelerimiz var. Çeşitli yaş gruplarıyla. Cuma günleri psikoloğumuzun verdiği farkındalık eğitimlerimiz olmakta. Dördüncü bölümümüz bağış alanımız. İhtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına ulaştırmak üzere oyuncak bağışlarını kabul ediyoruz. Kırık, parçası eksik veya şiddet unsuru içermediği sürece her türlü oyuncağı bize bağışlayabilirsiniz.
Şengül Fidan, kızım Gülsu. 5-6 aydır gelip gidiyoruz. Ya kızıma da etkisi olduğunu düşünüyorum. Az konuşan bir çocuktu. O yüzden ya memnunum yani.
Çiğdem Küçükoğlu Arslan, Muğla'da yaşıyorum. Muğla'da böyle bir şey yok. Çocuklar için çok fazla seçenek yok. Hani burası gerçekten büyük şehrin sunduğu, çocuklara sunduğu diyeyim, çok güzel bir etkinlik, bir aktivite oldu. Burayı oyuncak kütüphanesi olarak da çok memnunuz. Oyuncak alıyor kızım, istediği oyuncakları alıyor. 2 hafta sonrasında teslim etmek şartıyla. İşte etkinlikler hazırlıyorlar. Materyalleri kendileri veriyor. Çocuklar bir arada olunca daha da güzel oluyor öğrenmeleri açısından. O şekilde.
Kadriye Rabia Erdoğmuş. Genelde boyama, parmak boyası, işte sulu boyalarla boyama, farklı değişik etkinlikler yapıyoruz. Ve Utku'ya da çok büyük bir katkı sağladı gelişiminde. Biz gayet memnunuz buraya gelmekten. Belediyenin bize sunduğu bu imkandan dolayı gerçekten çok mutluyuz, memnunuz.